Neden tekrardan aday oldunuz? Şu anda müzakereler devam ediyor.
Evet, bir sürü nedeni var ama en başta tabii ki müzakereler devam ediyor. Kıbrıs sorununun çözümü için çalışmaya devam ediyoruz. Kıbrıs sorununun çözümü için konjonktür, uluslararası konjonktür uygundur. Türkiye'nin uluslararası ilişkileri bakımından da Kıbrıs sorununun çözümü hem gereklidir hem koşullar uygundur. Ve şu ana kadar yürüttüğümüz politika uluslararası alanda çok büyük sempati toplamıştır, beğeni toplamıştır ve eğer bugün bazı kazanımlarımız varsa bu kazanımlar bu sayede olmuştur. Dolayısıyla şu ana kadar yürüttüğümüz politikayı yürütebilmek için tekrar bu görevi üstlenmem gerekiyordu. Kıbrıs Türk'üne kazandırdıklarımızı, bu politikayla kazandırdıklarımızı devam ettirmek için, geriye dönüşü imkansız kılmak için aday olmam gerekiyordu. Geçmişte anlık dünyayla uyumlu görülebilecek politikalar gündeme getirilmişti. Ama anlık, sonrası gelmedi. Sonra tekrar eski vizyonlarına döndü bizim liderliğimiz. O nedenle de uluslararası bir iz bırakamadı. Şimdi bizim politikamız 5 yıldır, 6 yıldır devam eden politikamız uluslararası alanda iz bıraktı. Kıbrıslı Türklerin imajını değiştirdi. Kıbrıslı Türkleri dünyalı yaptı. Her ne kadar izolasyonlar devam etse de Kıbrıslı Türklere bakış değişti ve uluslararası alanda Kıbrıslı Türkler artık yabancı değil, takdir edilecek, kendilerinden olarak görülmeye başlandı. Bunun devamını sağlamamız lazım. Bu çözümde de, çözümsüzlük durumunda izolasyonların kaldırılmasında da, Kıbrıs Türk'ünün dünyayla ilişkilerinde de son derece önemlidir ve bu politikayı sürdürmek gerekiyor. Geri dönüşü imkansız kılmak gerekiyor. Bu nedenle aday olmam gerekiyordu. Adaylığımın esas nedeni bu.
Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım.